Şu an Dubai'de beş yüz Türk bir arada ve bir kutlama yapılıyor. Dubai'de iş yapan Türkleri bir araya getiren Türk İş Konseyi'nin yirminci yılı kutlanıyor.
Merhaba, adım Kanat Kutluk. Dubai Türk İş Konseyi Başkanıyım. Dubai Türk İş Konseyi iki bin dört yılında bir grup öncü Türk iş insanının bir araya gelerek kurduğu bir yapı. Dubai Ticaret Odası'nın altında faaliyet gösteriyoruz. Esas amacımız Türkleri bir birlik olarak bir araya getirmek, buradan Türkiye'ye gidecek yatırımcılara, Türkiye'den de buraya gelecek yatırımcılara yardımcı olmak, destek olmak, yol göstermek. Eğer Türkiye'den Dubai ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne yatırım yapmayı düşünüyorsanız Dubai Türk İş Konseyi'ne ulaşın. Size rehberlik yapabiliriz, yardımcı olabiliriz. Sloganımız hep birlikte daha güçlüyüz ve Türk insanlarını Birleşik Arap Emirlikleri'ne daha iyi bir pozisyona getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Türk İş Konseyi'nin yirminci yılı kutlu olsun.